Siyaset Arenası'ndan hepinize merhabalar. Bugün çok özel bir konuğum var. Siyasette uzun süredir bulunan, şu an hali hazırda AK Parti Körfez Belediye Başkan aday adayı Sayın Sinan Barış Kaya konuğum. İsterseniz kendinizi tanıtarak programımızı açalım.
Evet Elif Hanım, ben de sizlere bu imkanı tanımış olmanızdan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. İzleyicilerimize de buradan selamlarımı iletiyorum.
Evet.
Evet, Avukat Sinan Barış Kaya, Körfez Belediye Başkan aday adayı, AK Parti bünyesinde diğer 9 aday adayımızla beraber biz de Bismillah diyerek Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çizmiş olduğu Türkiye Yüzyılı vizyonuna yakışır bir körfezi birlikte inşa edebilmek adına göreve talip olduk.
Evet.
1980 yılında Kars'ta doğdum. 92 yılında Körfez'e taşındık. Devamında Tüpraş 50. Yıl Lisesi'nin ortaokulu ve liseyi tamamladık. 1998 yılında kazanmış olduğumuz hukuk fakültesinden 2002 yılında yine Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olduk.
Hı hı. Mezun oldunuz.
2003 yılından beridir de Körfez ilçemizde Güney Mahallesi'ndeki bulunan ofisimde avukatlık mesleğini icra ediyoruz.
Hı hı.
20 yılı aşkın bir süredir. Yine eşim de Gaye Hanım da avukat.
Hı hı.
Hem bunun yanı sıra Adalet Bakanlığımızın açmış olduğu arabuluculuk sınavında kazanarak uzman arabulucu olarak da yine mesleki faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Evliyim, iki çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Evet.
Yaklaşık 2006 yılından beridir de AK Parti'de siyaset yapmaktayız. Ben 2014 yılındaki yerel seçimlerde de yine belediye başkanı aday adayı olmuştum. Tabii o dönem çok gençtik. O dönem Sayın İsmail Baran abimize görev tevdi edilmişti.
Evet.
Akabinde 2019 yerel seçimlerinde Körfez Belediye Meclis Üyesi olarak seçildik.
Hı hı.
Şener Başkan'ın başkanlığında. Şu anda da belediye meclis üyesi görevimiz devam etmekte. Şimdi nasip olursa belediye başkanı aday adayı olduk.
Evet.
Rabbim tamamını erdirsin inşallah diyelim.
Amin inşallah. Çıktığınız yolda inşallah başarınız devamı gelir diyelim.
İnşallah ben de.
Siz neden siyasete girdiniz? Siyasetle sizi bağlayan şey ne oldu?
Şimdi bizim çocukluğumuz, gençliğimiz, hatta şu anda da mesleğimizi icra ettiğimiz yer Körfez ilçemiz.
Evet.
Bu nedenle çevremizdeki sosyal olaylara, işte toplumsal olaylara da aynı zamanda duyarlı bir yapıda olduğumuz için ve insanların sürekli sıkıntılarını ilettiği bir meslek grubuna da sahip olduğumuz için bu noktada toplumun ihtiyaçları, sorunları, işte ilçemizin temel bazı problemleri konusunda sürekli insanlarla iç içe olmaktan dolayı bizim de biraz inisiyatif alma gereğimiz doğdu.
Hı hı.
Bu konularda da bulunduğumuz yere bir vefa borcumuzun olduğuna inandığımız için burada biz de aktif olarak siyasetin içerisinde yer almak ihtiyacında bulunduk. Bu nedenle de aktif siyasette yer alıyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Tabii mesleğinizin de aslında biraz bence etkisi var.
Evet, evet.
Çünkü insanlarla sürekli iç içesiniz.
Tabii ki, aynen.
Avukatlık mesleği zaten sorunların daha çok olduğu meslek.
Kesinlikle, evet.
Körfez'de yaşadığınız için de tabii ki bunları bağdaştırdığınızda da aslında doğru bir noktaya çıkmış oluyorsunuz.
Doğru, evet.
Şimdi Körfez AK Parti Körfez Belediye Başkan aday adayısınız. Tabii ki yolunuz açık olsun öncelikle.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Şimdi bugün seçim oldu ve Sinan Barış Kaya Körfez Belediye Başkanı seçildi.
Evet.
Öncelikle hedefleriniz nelerdir Körfez'le ilgili?
Şimdi şöyle, Körfez ilçemiz Anadolu'nun pek çok ilinden, pek çok köşesinden göç almış. Yoğun bir şekilde farklı noktalardan insanların gelip burada yuva kurduğu, yerleştiği kozmopolit bir nüfus yapısına sahip bir bölgemiz.
Hı hı. Hı hı.
Bu lojistik alanlarının da liman sahalarının da artık aktif bir şekilde devreye girmesiyle birlikte bu büyük çaplı nakliye araçlarının da park sorunu ortaya çıkmaya başladı.
Hı hı. Evet. Evet, doğru.
Trafiği de aksatır hale geldi. Şimdi bu son dönemde gelişen süreçte bu araçların lojistik ve park sorununun bir şekilde çözümlenmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Vatandaşların bundan dolayı çeşitli yakınmalarını sürekli duyuyoruz. Bununla birlikte Körfez aynı zamanda bir deprem bölgesi. Deprem riskinin yüksek olduğu bir bölge.
Hı hı.
1999 depremini biz bu ilçede yaşadık. Ben de o dönem bu depreme tanıklık ettim. Orada çok sayıda binanın yıkıldığına şahit olduk. İnsanlarla beraber kurtarma çalışmalarını vatandaş olarak kendimiz gerçekleştirmeye çalıştık. Şimdi bu afet kaçış yollarının da yapılması, bitirilmesi önemli. Şu anda bu tarz afet ve risk anında şehrin tahliye noktaları açık olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü 99 depremindeki şehir nüfusuyla şu anki şehir nüfusu arasında çok büyük farklılıklar var.
Farklı.
Şehir daha da yoğunlaştı. Yapı stoğunun artmasıyla beraber oturan, burada ikamet eden kişi sayısı da arttı.
O dönem dahi 99'da dahi bir tıkanıklık söz konusu olmuştu buradan tahliyeler noktasında.
Hı hı.
Şimdi düşünün, böyle bir Allah göstermesin risk anında tahliyenin daha da zorlaşması ihtimali var.
Daha da ciddi. Evet.
Bununla birlikte son dönem Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Büyükakın'ın girişimleriyle İlimtepe bağlantı yolunun birinci etabı tamamlandı. Bu İlimtepe bağlantı yolunu önemsiyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu tarz bir afet anında yine bir kaçış yolu olarak, bir tahliye yolu olarak da kullanılabilecek bir yol. Bununla birlikte yine bu dar alandaki yapılaşmayı biraz da kuzeye yayma isteğiyle beraber İlimtepe bölgemizin de biraz cazibesinin arttırılması için ulaşımın kolay olması gerekiyor.
Evet. Şehir merkezini yani tam olmasa da ona benzer bir şey aslında.
Şimdi en azından zaten aşağı tarafta ciddi manada yapı stoğu artık nihai aşamaya geldi. Çünkü boş alan kalmadı, boş arazi kalmadı.
Hı hı.
Daha çok artık yukarıdaki alanların, İlimtepe ve daha ileriki bölgelerdeki alanların yerleşim olarak cazibesinin arttırılması gerekmekte. Bununla beraber biliyorsunuz Kuzey Marmara Otoyolu da faaliyete geçti.
Evet.
Sevindikli bölgemizde burada giriş çıkış imkanı mevcut. O yolla bağlantı kurulma imkanı mevcut.
Hı hı.
Yine oradaki ulaşım aksının kolaylaşmasıyla beraber İstanbul'daki vatandaşlarımızın Körfez'e ilgisinin son dönemde artmış olduğunu görüyoruz. Tabii oradaki tarım alanlarının yerleşime açılmaması yine önemli ama alternatif yerleşim alanlarının oluşturulması da bir o kadar önemli. Çünkü bu tarz afet ya da sıkıntılı durumlarda insanların daha rahat hareket edebildikleri, işte bunun örneğini pandemide yaşadık.
Evet.
Sokağa çıkmaya yasakların olduğu dönemlerde insanlar o beton binaların içerisinde adeta canlı bir hapishaneye dönüştü.
Evet. Bir şekilde hapsoldular. Evet.
Bunu aşabilmek adına oralarda da işte bir takım planlamalar yapılması önemli.
Hı hı.
Burada da işte Körfez Belediyesi olarak biz hem altyapı hem üst yapıyı cazibesi olacak şekilde o bölgeyi geliştirip insanların hizmetini sunmak durumundayız.
Evet.
Yine bununla birlikte sabahları özellikle veya mesai çıkışlarında Körfez ile İzmit arasındaki trafik yoğunluğunun çok olduğunu, yoğun bir şekilde, evet neredeyse artık İstanbul trafiğini yakalar vaziyetteyiz.
Ciddi bir problem. Evet. Hı hı.
Bu nedenle bu trafiğin rahatlatması adına Sayın yine Tahir Büyükakın Başkanımızın ulaşım master planları doğrultusunda Cumhurbaşkanlığımızın kararnamesiyle Ekim ayında bir hafif raylı metro Projesi Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle onaylandı.
Evet.
İnşallah Petkim kavşağından başlamak üzere İzmit'e kadar bu projenin hayata geçmesi halinde de hem o araç trafiğinin azaldığını hem de İzmit'teki ve Körfez'deki otopark probleminin de azaldığına şahitlik edeceğiz. Çünkü çok sayıda aracın trafiğe katılması ciddi anlamda trafik yükünü arttırıyor.
Çok ciddi.
İnsanların daha kolay bir ulaşım imkanına sahip olması halinde çoğu kişi eminim bu hafif raylı sistemleri ya da metro hattını kullanacaklardır. Bu da ciddi anlamda hem trafik yükünü azaltacaktır hem de zaten kısıtlı olan otoyol imkanlarını biraz daha rahatlatır, nefes alır hale getirecektir.
Hı hı. Evet. Trafik gerçekten bütün ilçelerde gerçi bu problem var ama ciddi anlamda el atılması gereken, sizin de değindiğiniz gibi Körfez çok güzel bir ilçe ve riskli bir ilçe.
Evet. Evet.
Yani özellikle işte büyük fabrikaların, işte Tüpraş'ın olması
Evet, sanayiyle iç içe olmamızdan kaynaklı çeşitli riskleri barındırıyor bünyesinde.
bayağı sıkıntılı. Ama tabii ki sonuçta hizmet etmek için siz bu göreve, bu yola çıktınız.
Şimdi şöyle, işin özü şu Elif Hanım, yani insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla biz hareket ediyoruz.
Hı hı.
Şöyle, şimdi istediğiniz kadar yatırımlar yapın, üst yapı, altyapı yatırımları yapın, binaları inşa edin, sosyal tesisler kurun. Fakat insanların gönlünü kazanamadığınız takdirde bunların çok da bir anlamı olmuyor.
Doğru.
Çünkü insanlar etten, kemikten ve duygulardan oluşan organizmalardır. Yani beton ya da çelikten değiliz. Bizler duygu taşıyan organizmalarız, varlıklarız. Dolayısıyla biraz da insanların hani o gönül belediyeciliği dediğimiz olayı insanların gönlüne girerek, insanların gönlünü kazanarak, onları da aynı şekilde mutlu ederek hep birlikte bir yönetim anlayışı oluşturmak durumundayız.
Hı hı. Parti rozetinizi çıkartacak mısınız?
Ya
Genelde belediye başkanlarında sorulan meşhur sorudur biliyorsunuz.
elbette ki şöyle, şimdi nasip olursa o gün bütün körfezi kucaklayacak bir yapıya artık hitap etmemiz gerekir. Çünkü burada dediğim gibi ilk konuşma aşamasında da çok sayıda yöreden gelmiş, burayı yurt edinmiş, artık buralı olan, artık körfezli olan, körfezli gibi yaşayan, körfezli olarak hisseden insanlardan oluşan bir yapıda herkesi kucaklamak zorundasınız.
Evet.
Ve bahsettiğimiz gibi çok çeşitli riskleri barındıran bir ilçede yaşıyoruz. Dolayısıyla herkesin Taşın altına elini koyması gerekir. Herkesin fikrini önemsememiz gerekir. Herkesin gönlünü kazanmamız gerekir.
Hı hı.
Hiçbir parti ayrımı yapmadan herkesi, her kesimi kucaklayacak, ayrım gayrım yapılmayan, herkese hitap eden bir belediye anlayışıyla hizmet etmek durumundayız. Çünkü artık dünyayla yarışır haldeyiz.
Doğru.
Görüyoruz dünyada savaşlar her geçen gün artıyor. Etrafımız ateş çemberine döndü. Bizim artık insanları kıracak, ötekileştirecek bir lükse sahip olmadığımız inancındayım.
Hı hı.
Dolayısıyla biz artık hep birlikte körfez olmak durumundayız. Biz bunu başarmak için bütün çabamız ve bütün mücadelemiz.
Aday adayları içerisinde kendinizi şanslı görüyor musunuz diye bir soru yönelteyim size.
Ya şöyle tabii ki şöyle elbette ki en az bütün aday adayları kadar biz de kendimizi şanslı hissediyoruz.
<laughs> Görecelidir ama yine de fikriniz bizim için önemli.
Şöyle ki benim işte çocukluğum Körfez'de geçti. Tüpraş 50. Yıl Lisesi'nde ortaokul, liseyi tamamladık. Bütün çocukluk arkadaşlarım ve şu anda çevremin tamamı Körfez'de.
Hı hı.
Dolayısıyla ailemizin büyük bir kısmı da, bu arada geniş bir aileye de sahibiz. Geniş bir kısmı da burada ikamet ediyor. İşte bu nedenle insanlarla yaptığımız meslek gereği de çok yakın ilişkilerimiz var. Çok geniş çevrelerde bağlantılarımız, ikili ilişkilerimiz söz konusu. İyi kötü ulaşılabilir bir yapıya da sahibiz. Yani 24 saat benim telefonum açıktır.
Evet. O önemli tabii ki.
Ulaşmak isteyen ya da sıkıntısı olan herhangi birisi bana gecenin herhangi bir saatinde de açıp telefonla ulaşabiliyor. Bu nedenle hiçbir sorun yaşamıyoruz. Ve Körfez'in bir evladı olarak siyasetin de bu kadar içinde olmaktan dolayı ve sorunlara da vakıf olmamızdan dolayı ben kendimi daha o anlamda şanslı hissediyorum işin doğrusu.
Evet.
Bir de şu anda halihazırda da belediye meclis üyesi olmamızdan dolayı da belediyedeki işleyişi, işte hukukçu olmamızdan dolayı işin hukuki prosedürünü, hukuki kısımlarını da yakından bildiğimizden dolayı çok da uzak olmayan bir görev olarak addediyoruz bunu.
Hı hı.
Ve kendimize de bu konuda güvenimiz tam, Allah'ın izniyle de başarılı olacağımıza da inancımız tamdır.
Sinan Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet Elif Hanım, şu an malumunuz son günlerde Gazze'de ve Filistin'de yaşanan hadiseleri hep birlikte içimiz kan ağlayarak izliyoruz. Paramparça oluyoruz izlerken, duygularımız yoğunlaşıyor. Fakat bununla beraber bir çaresizlik de söz konusu. Tabii bunun yanı sıra Sayın Cumhurbaşkanlığımızın öncülüğünde Türkiye'ye en sert tepkiyi, en sert cevabı veren ülkeler, nadir ülkelerden bir tanesi. Şimdi Filistin meselesine değinmemek olmazdı. Şöyle, yaşanan hadiselerde Filistin'in yalnız kaldığı, bütün İşte küffarın esasen tek millet olduğunu hep birlikte görüyor, şahit oluyoruz.
Evet.
Şimdi bölgemiz ateş çemberi. Bu bölgede ayakta kalabilmenin sırrı da çok güçlü olmaktan geçiyor. Dolayısıyla bizim harcayacak, heba edecek ne kaynağımız ne de boşa israf edecek zamanımız var. Dolayısıyla neden bu konuya değindik?
Hı hı.
Şöyle, kalkınma yerelden başlar.
Evet.
Şimdi biz Körfez olarak düşünün, Türkiye'de 81 ilden idari yapılanma anlamında ibaret. Bu 81 ilin alt idari birimler olarak yine çok sayıda ilçeye bölündüğünü biliyoruz. Her ilçe kendi başarı hikayesini yakalayabilse, kendi gelişim hızını arttırabilse, kendi altyapısını, sanayileşmesini, tarımını canlandırmak adına kalkınma hamlesini, kendi kalkınma hikayesini başarabilse topyekün bir kalkınmışlık hamlesi gerçekleşir.
Hı hı.
Şöyle düşünelim, 81 ilin her birisini devlet sırayla bir çizelge doğrultusunda kalkınma hamlesiyle bir girişimde bulunsa 81 yıla ihtiyaç var. Değil mi?
Evet.
Şimdi bunun yerine bu her ilin ilçesi kendi kalkınma hikayesini oluşturabilse kısa sürede topyekün bir kalkınmanın adımları atılmış olur. Gelişmiş ülkelerle yarışır seviyeye ulaşma imkanını yakalarız.
Evet.
Dolayısıyla bu neden önemli? Körfez ölçeğinde düşünürsek Körfez kendi üretim altyapısını, işte üretim modellemesini geliştirebilirse, sanayisiyle, tarımıyla, teknolojisiyle kendi gelişim hızını arttırabilirse, Türkiye'nin üretim ekosistemine daha fazla katkı sunabilirse hem Türkiye'ye hem Körfez'e önemli ölçüde katkı sağlamış olur.
Evet.
Dolayısıyla bu önemli. Körfez içinde kaybedecek zamanımız da yok. Kaynaklarımızı da israf edecek zamanımız da yok. Hızlı bir şekilde bu yarışta Türkiye'nin de bir parçası olan Körfez ilçede üzerimize düşen görevi yerine getirmek durumundayız.
Çıkmış olduğunuz bu yolda başarılarınız muvaffak olsun diyoruz.
İnşallah.
Öncelikli olarak programımıza katıldığınız için size çok teşekkür ederim. Bu vesileyle sizi tanıdık. Yayınımızı izleyecek olan özellikle Körfez ilçesinde ikamet eden vatandaşlarımızın da sizi tanımasına bir vesile olmuş olduk.
Evet, sizin de vesilenizle ben buradan tüm Körfez'de hemşerilerime saygılarımı sunuyorum.
Sizin de mesajınız varsa bu arada onu da şey yapalım.
İnşallah yerel seçimlerin tüm Körfez halkımıza, Kocaelililere ve tüm milletimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Başarılar diliyorum bütün arkadaşlara.
Peki. Evet sevgili izleyenler, Siyaset Arenası'nın sonuna geldik. Güzel program oldu. Bir sonraki yine Siyaset Arenası'nda siyasetçi konuğumla birlikte sizlerle olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.